Her taraf yine diamond oldu ve arkamda da çok güzel bir manzara var. Videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ama üstümdeki Nike işareti üzgün. Arkadaşlar burada böyle hayatta kalmaya çalışıyoruz. Fakat burayı nasıl yaptığımı soracaksanız gerçekten bir tane takipçim gönderdi ve e, ağaçlar bile diamond'dan gördüğünüz üzere. Şey diamond arkadaşlar, ben bile diamond'ım yani, baksana omuzlarıma. Yani mesela buradaki huş ağacına bakıyorum. Yaprakları, yani yaprak olması lazım ama. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Evet, burada da böyle lavlar var. Burası bayağı ateşli. Ben buradan bir kapı var. Buradan içeri gireceğim. Aa, gir ama kapısı yok. Kapı var ama kapı yok. <laughs> Girdim içeriye. Burası boş. Buraya ev yapabiliriz bu arada. Yatak falan koyabilirim. Neyse ki akşam oldu. Ee, zombiler falan da çıkıyor bu arada. Hani diamond olduğuna bakmayın. Zombiler geliyor yine her zamanki gibi. Ama merhaba. Hey. İzlenme kaygısıyla yaşayan inek günlerden bir gün la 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 at var. Oh. <laughs> Üzere yani oğlum şimşek de çakıyor. Hava bayağı bozdu ya. Ee, güneş açmasını bekleyeceğiz. O sırada da biz buraya girelim mi? Buraya ev yapılacak bir yer lazım bize. Az önceki yer güzeldi aslında da bize daha güzel bir ev yapılacak bir yer lazım. Evet, burası olabilir. Oo, burası aydınlıkmış be. Dışarıya bak. Kapkaranlık. Burası aydınlıkmış be. Burayı beğendim. Şöyle burada yaşayabilirim sen. Hatta su altına ev yapalım. Evet, bence çok mantıklı. Su altına ev. Evet, burada yaşayabilirim. Hatta bir tane de yatak koyalım değil mi? Bir tane de yatak koydum böyle. Buraya da koyayım, buraya da koyayım. Bir sürü yatak koyuyorum. Evet. Evet, burada uyursam bu gece geçirebilirim. Suyun altındayım be. Bak dışarıya bakın. Kapkaranlık arkadaşlar. Yani burada korkarım ben. İçeri girdim. Heh. Burada uyuyabilirim. Oh be. Dünya varmış ya. Gerçekten her taraf diamond ama karanlık arkadaşlar. Şimdi bakalım aydınlandı. Günaydın. Diamond ağaçlar, diamond evler ve suyun altındaki evim nasıldı? Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Kaç tane sandık var? bir, iki, üç. Şaşırdım bu arada. Ama bunların içinde de elmas blokları var. Gördüğünüz üzere bunları alalım bu arada. Hop hop hop. Her tarafa diamond ekiyorum. Bedwars gibi lan. Her taraf su altında kalmış ama suların altı bile diamond. Evet, balıklar diamond'da yüzüyorlar. Düşünsenize böyle bir dünyada yaşadığınızı arkadaşlar. Efsane olurdu bence. Bu arada bu arada aa, kum buldum. Harbiden kum buldum lan. İlk defa kum buldum yani, inanılmaz. La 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 la. Şimdi bakın. E, mantar da var. Ne alaka? Adada mı yaşıyorsunuz? Bak üstüne binebiliyor muyum acaba? Dur bakayım. Beni, yok binilmiyor. Lan tamam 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 sakin ol. Buraya da böyle bir şeyler ekilmiş. Gidelim bir bakalım neymiş acaba arkadaşlar. Ya ama kumun üstüne de bitki yapmazsın ya. Şurada bir tane ışınlayıcımız var. Buradan ışınlanabiliriz diye tahmin ediyorum. Neyse buradan <laughs> gidiyorum. Hop. Evet, base'imize geldik. Burası bizim base'imiz. Buradan konuşabiliyoruz. Burada düğmelere basalım. Evet, burada bir tane. Burası normal sahil kasabası arkadaşlar. Bakın dışarıyı gösteriyorum. Bakın dışarıyı gösteriyorum. Burası normal bir kasaba arkadaşlar. Normal Minecraft dünyası. Ama içeri girdiğimizde Minecraft dünyasından başka bir yere ışınlanıyoruz yani. E, ama burası bildiğiniz Minecraft dünyası. Hemen şöyle hemen şöyle bir ilerleyelim. E, bakalım. Bu arada dıştan görünüşü daha güzelmiş gerçekten. Hani soba olsa daha güzel olurdu. Soba bacalı falan baksanıza. La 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 la. Buradaki ağaçlar orijinal. Gerçekten. Ee, burada bir tane atımız var. Atın üstüne bindim lan. Oha bin, bindim lan. Oho, bindim. Oho. Hadi gidelim. Diamond. Hadi gidelim hadi. Diamond. Hadi sen de gel. Seni Diamond evreninde ışınlayacağım. Hadi gel. Arkadaşlar onu Diamond evine götürüyorum. Arkadaşlar. Ar- Arkadaşlar onu öbür dünyaya götürüyorum. Gel. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gel. Nasıl saman alsam elime gelir mi? Yok saman değil de buğday mı alsam? Elime buğday aldım. Bakalım gelecek mi? Gel. Hadi gel. Gidiyoruz. Buraları kırayım. Daha kolay gelir. Hadi gel. Lan gelsene. Pis, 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 pis. Hadi gel. Lan gidemedim. Aman tanrım gidemiyorum. İşte bir gariplik var. Neyse buradan. Aa buradanmış. Evet işte buradanmış. Selam domuz. Az önce at çağırdım ama gelmedi. Ben de tek başıma dolaşırım. Evet şuraya bir yere bir ev yapmıştım zamanında. O kurt, kurt mu o? Ha koyunmuş, evet tamam sorun değil arkadaşlar. Buradan yukarı çıkıyorum. Ve burada fazlası, burada fazlasıyla at varmış zaten. Ben onu getirmeme ne gerek vardı? Ya bunlarla arkadaş olurdu yani en fazla ne olacak? Ama hepsi de aynı renk lan bak. bir, iki, üç hepsi aynı. Oha merhaba. Hop, lan oğlum hepiniz aynı renksiniz. Videoya like vermeyi unutmazsanız sevinirim. Ben de böyle bir dünyaya geldim. İnanılmazmış burası. Evet. Videonun daha sonuna geldik. Çılgın İnek'le beraber e, like istiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay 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 bay. Lan. Videoya geçme. Diğer videoları da izlemeyi unutma.